Tekrardan merhabalar. Bu dersimizde SolidWorks'taki üç boyutlu katılama komutlarını bitirdik ve sonrası üç boyutlu kesme komutlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. SolidWorks arayüzümde e, modül pencereme geldim. Buradan parça sekmemi seçerek çizim ekranıma geliyorum. İlk olarak düzlemlerden herhangi birine bir çizim açacağım. Ve şu şekilde bir e, kare çizdim. Sonrasında bu çizmiş olduğum iki boyutlu resmi arkadaşlar unsurlarda bulunan ekstrüzyon ile katı oluşturma komutum ile katılayacağım. Yaklaşık olarak bir seksen milimetre olarak katılayalım. yüz olarak güncelledim ve katımı oluşturdum. Biz bundan önceki derslerimizde arkadaşlar unsurlar sekmesinde bulunan katı oluşturma komutlarını inceledik. Bu video itibariyle de kesme komutlarına değineceğiz arkadaşlar. Bu kesme komutları katılama komutları ile birebir aynıdır. Aynı mantıkla çalışır. Pencereler, arayüzler aynı şekildedir. Tek fark arkadaşlar sadece kesme işlemi yapar. Boşaltma işlemi yapar. Diğer C A D uygulamalarına hakimseniz oralarda ekstra olarak bir kesme komutları bulunmaz. Eksi yönde bir değer verdiğiniz zaman parça üzerinden kesme işlemi yapar. Şimdi ilk komutumuz olan ekstrüzyon ile kesi bir inceleyelim. Buradaki küpümün herhangi bir yüzeyine bir çizim açtım. Örnek olarak şöyle bir çokgen çiziyorum. Bu yatay olsun. Çizimimi kapattım. Sonrasında burada ekstrüzyon ile kes komutuna tıklayarak kesmek istediğim iki boyutlu çizimi seçiyorum. Sol tarafta bize açılan pencerede arkadaşlar hatırlamanız üzerine ekstrüzyon ile katı oluşturmadaki ile birebir aynıdır. Sadece dediğim gibi kesme işlemi gerçekleştirir. Şundan ve yön arkadaşlar burayı sık sık tekrar ediyorum. Yani şundan dediğimiz şey kesim işlemine nereden başlayacaksınız? Yön dediğimiz şeyin altında bulunan pencerede ise nereye kadar kesme işlemini gerçekleştireceksiniz. Yani burası bir püf noktadır. Hani çok rahat hatırlamanızı sağlayabilir bu cümleler. Şimdi diyorum ki çizim düzlemimden, yani çizmiş olduğum bu yüzeyden kesmeye başla. Ve buradaki tümünden dediğim zaman benim katımın e, genişliği boyunca bir kesme işlemi gerçekleştirecek. Hani bu komutları da e, katı oluşturma komutlarına değinmiştik. Tekrar düzenleyelim. Şimdi birkaç tanesine e, bakalım buradan. Diyorum ki ben öteleme ile kesmek istiyorum. Çizimim, e, iki boyutlu çizimim benim küpümün yüzeyindeydi. Ve buradan yirmi milimetre öteleyerek kesme işlemi yapalım diyorum. Şimdi yirmi milimetre yazdığım zaman görmüş olduğunuz gibi sarı ön izleme beni dışarı doğru yönlerdi. Şuradan yönümü seçerek şuradaki pencereden içeriden yirmi milimetre olarak değiştirdim. Yön olarak da arkadaşlar diyorum ki Yüzeye kadar diyorum ve şu yüzeyimi seçiyorum. Aynı şekilde bakın yirmi milimetre öteleyerek seçmiş olduğum yüzeye kadar kesme işlemini gerçekleştir-, gerçekleştirmedik şu an. Gerçekleştirecek onaylarsam. Altta bulunan draft yine aynı şekilde katılama komutlarına değinmiştik. Bir draft açısı ekliyor. Şu şekilde. Dışa doğru dersem de dışa doğru bir genişletme işlemi gerçekleştiriyor. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Draft'ımı kapattım ve kesme işlemini onayladım. Görmüş olduğunuz gibi yirmi milimetre öteleyerek benim kesme işlemimi gerçekleştirdi. E, diğer komutlar arkadaşlar, katı oluşturma komutlarına değinmiştik zaten. Tek tek hepsine bakmayalım dilerseniz. E, çünkü birebir aynı. Sadece buradaki e, fark şunu göstereyim. Çizim diyorum. Şöyle kapalı bir e, geometri çizeceğim şimdilik. Şöyle rastgele arkadaşlar, e, kafama göre herhangi bir şey çizeceğim buraya. Şimdi çizimimi kapattıktan sonra kapalı bir kontür haline geldi şurası. Şimdi ben kesme işlemi dediğim zaman, extrusion ile kes dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi benim e, çizimimi kesiyor. Ama ben çizimimi değil de çizimimin dışında kalan alanları kesmek istediğim zaman şurada bulunan kesilecek tarafı ters çevir komutunu aktif edersem, yani benim bu çizimimi tutacak ve bu çizimim dışında kalan bütün e, katıları kesecektir. Şöyle gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi. E şurada bir hata alabilir. Çünkü katı olmayabilir. Tamam, problem yok. Çıkmadı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar o e, komutumuz, yani şuradaki bulunan kesilecek tarafı tersine çevir e, komutumuz oldukça kullanışlı bir komuttur. E, bazı örneklerde çok fazla işe yarayacak bir şekilde hani e, bize yardımcı oluyor. Hani böyle bir komut olmasaydı, şöyle göstereyim. Ben bu tarafı tutmak için, yani bu çizimimi ben e, tutmak için şuradaki dış hatları tekrar çizmem gerekecekti. Sonrasında bu dış hatları kapalı bir kontür haline getirdikten sonra dış hattımı seçip burada seçili kontür kısmından dış hattımı seçip şu an tanımlı bir halde, fakat olmadığı durumlar da olabiliyor. Şimdi seçili kontür dediğim zaman işte sadece dışarısını kesecek. Bu gibi işlemlerde mesela bazı örneklerde böyle direkt seçemeyeceğiz burayı. Bu parçada seçilebildi. Seçemediğimiz durumlarda arkadaşlar burada kesilecek tarafı tersine çevir bizim için hayat kurtaran komutlardan biri diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, ekstrüzyon ile kesme bu şekildeydi. Şimdi gelin bir diğeri olan döndürme ile kesmeye bakalım. Çizimimi siliyorum. Aynı şekilde ön düzleme bir adet çizim açtım. Ve buraya aynı şekilde bir tane dikdörtgen çizeceğim. Ekstrüzyon ile katı oluşturma dedim. yüz milimetre genişlik verdim. Sonrasında parçamın neresine çizelim? Şu yüzeyine çizelim. Üst yüzeyine bir çizim açtım. Buradan bir adet merkez çizgisi çekiyorum. Sonrasında bu merkez çizgime yine aynı şekilde bir desen vereceğim. Şöyle kapatalım. Kapalı kontürümü oluşturdum. Şimdi ben bunu dairesel bir formda oluşturmak istiyorum. Unsurlar dedim. Döndürme ile kesmeyi seçiyorum buradan arkadaşlar. Otomatik olarak benim döndürme eksenimi algıladım. Yine aynı şekilde burada yön bir kısmında bulunan e, komutlara e, döndürme ile katı oluşturma dersimizde değinmiştik. Sadece burada kör komutunu inceleyelim. Onayladım. Görmüş olduğunuz gibi benim e, mil kalıbı olarak düşünebilirsiniz. E, bir kutusu gibi vesaire. Bu e, kapalı kontürüm üzerinde kesme işlemini gerçekleştirdim. Açıları yine aynı şekilde verebiliyoruz. Şu noktadan kesmeye başlayacak. Açısal olarak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kesme işlemini gerçekleştirecek. Döndürme ile kesme de arkadaşlar bu şekildeydi. Şimdi bir diğeri olan burada kıvrımlı kes, bunu inceleyelim. Kıvrımlı kes dediğimiz komut arkadaşlar süpürerek katı oluşturmayla yine aynı komutlardan biridir. Sadece tersi işlemi olan kesme boşaltma işlemini yapar. Şimdi şöyle bir örnek verelim. Parçamın şuradaki yüzeyine bir çizim açtım. Sonrasında <clears throat> şu e, tam orta noktama bir adet daire çiziyorum. Ve çizimimi kapattım. Hatırlarsanız e, süpürerek katı oluşturmada çizimimize e, dik gelecek bir şekilde e, yolumuzu belirtiyorduk. Şimdi gelelim parçamızın üst yüzeyine bir çizim açalım. Ve şuradan bir spline seçerek şöyle bir yol çizelim. Şurada bıraktım, bitirdim. Bakıyorum dairemin tam merkezinden başlayan bir yolum var. Bu şekilde ilerliyor. Çizimimi kapattım. Şimdi geliyorum buradan kıvrımlı kes komutumu aktif ettim. İlk e, kutucuğuma, mavi olan kutucuğuma geometrimi seçiyorum dairesel bir formda. Sonrasındaki kutucuğuma ise yolumu seçiyorum. Ve benim e, geometrimi çizmiş olduğum yol boyunca arkadaşlar kesme işlemini gerçekleştirecek.
Bu şekilde bir desen aldım. Aynı şekilde arkadaşlar bu kıvrımlı kesim, süpürerek kesim aynı şeydir. Detaylarına süpürerek katı oluşturma komutlarına değinmiştik. Yine burada vakit kaybetmemek adına tekrar değinmeyelim. Şimdi bir diğeri olan arkadaşlar loft ile kesmeye bakalım. Bu arada e, şuradaki katımın genişliğini biraz düzenleyeceğim. Şöyle biraz daha büyük bir şey olsun. Onayladım. Et kalınlığını da buradan üç yüz milimetre olarak değiştirelim. Loft ile katı oluşturmadaki mantıkla yine aynı şekilde işliyor loft ile kesim arkadaşlar. Geliyorum parçamın şu yüzeyine bir çizim açtım. Buraya bir dikdörtgen çiziyorum. Çizimimi kapattım. Arka yüzeyini seçtim. Arka yüzeyime de bir slot e, açacağım. Bu şekilde. Şimdi ben bu e, katı modelimin üzerinde arkadaşlar şu şekilde bir e, kesme işlemi gerçekleştireceğim. Yani buradan dikdörtgen olarak başlasın. Sonrasında slot formunda bir çıkış almak istiyorum. Loft ile kesim diyorum. İlk parçamı seçtim. E, parça demeyelim. İlk geometrimizi seçtim. İkinci e, şeklimizi seçtim. Sonrasında buradaki bulunan topu doğrusal olarak değiştirdim. Onayladığım zaman benim seçmiş olduğum e, geometriler boyunca arkadaşlar kesme işlemini gerçekleştirdi. <coughs> Çok pardon. Loft ile kesim arkadaşlar bu şekilde. Hani burada yine aynı şekilde sınırlandırma, başlat, bitir gibi e, parametreleri değiştirebiliyoruz. Profile dik gelsin. Profilden e, işte tanjant olarak e, kesim işlemi gerçekleştirsin vesaire gibi işlemleri buradan e, parametreleri değiştirilerek kesim işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Kılavuz eğrisi kısmında ise yine aynı şekilde bir kılavuz eğrisi oluşturarak e, geometrik desenlerimiz üzerinde bu kılavuz eğrisini takip edecek şekilde kesim işlemini gerçekleştiriyor. E, loft ile katı oluşturma dersini izlediyseniz orada bu komutlara değinmiştik. Şu şekilde onaylayalım. Yeni e, kesme işlemimiz de bu şekilde. Sınır ile kesim, loft ile kesimle aynı şekildedir arkadaşlar. Katılama komutları da aynıdır. E, sadece loft bir tık daha ileri seviyede kullanılıyor. Loft'u silelim. Şimdi bir de bunu sınır ile keselim. Sınır ile kesme diyorum. Bu e, geometrik şeklimi şuradaki slotumla kesmesini istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde yön vektörü, profile dik gibi e, parametreleri değiştirerek de buradan e, kesim e, deseninizi, kesim şeklinizin e, parametrelerini, özelliklerini girebiliyorsunuz. Onaylıyorum.
Evet arkadaşlar, kesme komutlarımız bu şekildeydi. Çok fazla tek tek hepsine değinmeye bence gerek yok. Çünkü katı oluşturma komutlarında tekrar ediyorum, bunları değinmiştik, işlemiştik. Sadece burada önemli olan şey arkadaşlar, şuradaki kesim yönünü tersine çevir. Kesilecek tarafı tersine çevir dediğimiz zaman çizmiş olduğunuz kapalı kontürün dışındaki alanı keser. Bu şekilde. Kesme komutlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yine bizim için önemli olan şuradaki yardımcı komutları inceleyeceğiz. Bunlar da katık oluşturma komutları gibi son derece önemli komutlardan birileri, birkaçıdır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.